Türkiye'nin ilk ve tek downhill kayak sporcusu 17 yaşındaki Duru Yıkıcı. Erzurumlu Duru Yıkıcı hem şehrini hem de ülkesini en iyi şekilde temsil etmek için çalışıyor.
Bunlardan.
Kırık parmağına batonu bantla yapıştırarak mücadele etti. Cesur hareketiyle İtalyan sporcular tarafından Çılgın Türk olarak adlandırıldı.
Duru, prima manche, gara 1.
17 yaşındaki Duru Yıkıcı, Türkiye'nin ilk ve tek kadın downhill skiing sporcusu.
Türkiye'de tekim. En son 60 yıl önce erkekler tarafından kayılmış. En son downhill sporu. Şimdi tek sporcuyum. Ülkede ilk kadın sporcuyum downhill kayan.
Genç sporcu İtalya'daki bir yarışa katılmak için kırık parmağına batonu bantla yapıştırarak mücadele etti.
İlk iniş parmağımı kırdığımı bilmediğimde, parmağımı incittiğimde ikinci inişe çıkmamam gerektiğini söylediler. Ben antrenörlerimi ve ailemi ikna edip ikinci inişe çıktım. İkinci inişte batonu tutamadığımı fark ettik. Batonu tutamadığımı fark edince batonu elime bantladı antrenörlerim. Tabii ki biz bu arada kırık olduğunu bilmiyorduk. İncindiğini düşünüyorduk parmağımın. İkinci inişi kaydım ve ülkemi temsil edebileceğim en iyi şekilde temsil etmeye çalıştım.
Bu cesur ve kararlı hareketiyle Duru Yıkıcı dünya sporcularını da kendine hayran bıraktı. İtalyan sporcular bu sıra dışı davranışı nedeniyle Yıkıcı'ya Çılgın Türk adını taktı.
Bu da hayallerimin peşinden koşmam için ailemin desteğiyle oldu. Downhill'de temsil ediyorum ülkemi. Küçüklüğümden beri en büyük hayalim hız sporu yapmaktı.
Downhill skiing, kayaklarla en hızlı şekilde kar üzerinde aşağıya inmenin temel olduğu ve dünyanın en zor kayak branşlarından biri olarak kabul edilen bir yarış.
Küçüklüğümden beri en büyük hayalim hız sporu yapmaktı. Tabii ki alp disiplini branşı adında. Fakat downhill ülkemizde pek downhill sporu tercih edilmiyor. Sebebi süratli ve tehlikeli olması. Aslında ben de bu yüzden bu sporu seviyorum. Ben bu işe gönül verdim.
6 yaşında kayakla tanışan Duru, downhill skiing'le sadece 3 ay önce tanıştı ve bu alanda büyük başarılar elde etti.
İtalya'da kayıyorum. İtalyan takımıyla kayıyorum. Aynı zamanda ikinci downhill yarışımı gerçekleştirdim. İkinci downhill yarışımı Cortina'da gerçekleştirdim ve alabileceğim en iyi derecelerden birini aldım. Tabii ki bu bir başlangıç, hedeflerim daha büyük.
Duru, prima manche, gara 1.